Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Onlar götürme nasıl olsa karıyor oraya böyle.
Evet, şuraya koyacağım.
Arkadaşlar kalekin gelirken arabanın ardında odanın birine inşallah, odamızın birine, bugün de odanın birine en son Allah izin verirse şurayı, yarın da Allah'tan bir kaza bela gelmese Ali bu odanın tavanından şöyle başlayacak. Diyorum bir buçuk günde tavanı bitse, bir buçuk günde de iki günde de duvar bitse arkadaşlar, iki buçuk üç günde, dört günde taş çatlasa dört günde biter değil mi?
Biter.
Biraz bu
Hadi altı gün yedi gün olsun, bir hafta olsun.
yok canım, o kadar da uzattırmak. Aa, o kadar da olmasın Ali, niye öyle yoruluyorum biliyorum da zaten şu an e, arkadaşlar saat on bir.
Niye? Yoruluyorum.
Sabah da e, geç geliyor. Akşam yorgun olduğumuza biraz erken gittiğimize eve varayım diye sana zaten yedi oluyor arkadaşlar. Bazen sekiz oluyor. Bazen altıda çıkıyor. yedi gibi evde oluyor. Kaç torba aldın ki ne bugün?
He?
Bugün kaç torba aldın ki ne?
Beş.
Beş torbada odaya yeter mi?
He, bir odaya yeter.
Bir odaya yeter arkadaşlar. Bakalım bugün. Allah izin verirse şimdi. Akşamdan sularımızı doldurduk, hazırladık kovalarımıza. Jeneratörü çıkaracak Ali. İyi, dört. Son torbayı da getirsin. Şu kovada karacağım herhalde. Mikserini ben getireyim. Yoksa arkadaşlar ben ona gerçekten Ali'ye mikser çırpıcı diyorum. Herhalde şurada yalan söylemesem çimento mu kalekin mi bilmiyorum. Mikserin eline bir götürelim. Şurada beyaz mineral herhalde iki torbada. İki torbada diyorum beyaz mineral herhalde.
Niye?
İki torbada beyaz mineral diyorum.
He.
Nerede şu gölgede mi çırpacağım?
Değil mi?
He, çırpıcını getirdim al.
Bir kenara koyun.
Tamam.
Hadi.
Duvara devam edelim şöyle ha. Şeyini. Arabanın ardını ben örtüyor ben diyeydim de. Hani arkadaşlar kalekin her gün böyle buraları bak silip süpürüyoruz ama yine de ne yapsan girip çıktıkça rüzgar mı diyeyim, kum mu diyeyim, nereden geliyor? Şeyin altında kalan, dur pardon. Dün süpürdüğüm şeyin altında kalan. Bugün hava serin esiyor, iyi. Ali. Böyle iyi, dallar kımrıyor arkadaşlar. Bazen bayağı bir e, rüzgar esmiyor. Akşamüstü ediyor böyle maşallah. Şöyle söyleyeyim. Rüzgarımız güzelce başladı. İnşallah bunalmak. Kamerayı da telefon sallıyor, kusura bakmayın, bir elimle de tutuverdim. Bugün pek güzel esiyor Ali.
Nasıl?
Bugün hava pek güzel esiyor, bunalma. Hava sıcak olunca gerçekten Ali bunalma oluyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Köprüde şey var mı?
Arkadaşlar bugün buranın tavanını sıvayacağım nasip olursa.
Tavanı demedim.
Hatice Hanım sıvamadı ama ben sıvayacağım arkadaşlar. Güzel bir şey olsun. Ondan sonra e, duvarlarını sıvayacağım. Geriye büyük mutfağımızla hem salon hem mutfak kalıyor zaten.
Ben rekor olsun dediydim tavan ama boyayınca bura. Ali desen olsun bura bence. Arkadaşlar şimdi tableleri buraya koyduyduk. Tüpü burada görmüş olduğum gibi suyumuz, şekerimiz. Bir iki ufak tefek dün burayı boşalttık, temizleyiverdik. Ben de gene şöyle tüpü şuradan suyla tüpümüzü şöyle biraz Ali'ye yardım edeyim. Buradan başlayacağız. Allah izin verirse bu odamız bitiverdi. Tüpü şuraya koyuyorum canım.
Tamam.
Diken. Rekor yapacağım diyor. Şimdi de vazgeçiyorum.
Yok ya.
He?
Bura olmaz. Orayı beğenmedim.
Niye? Arkadaşlar şu şekil mi sizce? Şu şekil mi? Sana dedim mutfağınkine o odada şöyle sıva güzel oldu, sıva iyi oldu.
Sıvamız nasıl olmuş? Çok güzel olmuş.
Sıva iyi oldu, güzel oldu Ali. Şöylece arkadaşlar. Şuradan da sanki şu kalekin başka kalekin miymiş bilmiyorum Ali. Arkadaş şöyle boyadığımız zaman görmüş olduğunuz gibi güzelce ne oldu Ali.
İskelemi yine vurayım şöyle.
Vallahi ben karışmam, kendin bilin. Ben sana bir kıyak geçeyim, kendin bilin herif.
Ayakkabılarımı da alayım. Şunu da üzerime değiştireyim.
Ayakkabılarını odaya bir yere koy. Sabah sabah niye biz terledik böyle?
Sıcak hava.
Hava sıcak, camları açtık ama gene de camları açık arkadaşlar.
Akşam üzeri de şurayı temizleyek. Yarına hazır olsun.
Nereyi? Burayı bir halledek de giderken.
Burayı niye böyle açtın? Şöyle açsam daha iyi değil mi?
Aç.
Bak şöyle.
Sabah gelince açıverdiydim öyle. Ona bir şey yok o da çarpmasın çarpmasın. Ha. En kötü yanı da o biliyor musun? Hani bir sefer de ceyranda kalıyor, hastalanıyoruz. Ondan sonra şimdi şeyi çıkarttın mı?
İskelemi kurayım. Ondan sonra önce iskele.
İskelen, iskeleyi de getir götür. En son oraya,
Arkadaşlar fazla gerçekten şöyle bir iki haftalık
buraya, şöyle göstereyim.
işlerimiz kaldı.
Oraya, buraya. Bu işler böyle arkadaşlar. Bir taraftan görüyorsunuz gene buralara taktık. Giyecekler olsun.
Şunları hemen şu yan odaya koyalım geri.
Koy. Bir koşuşturma, sabah koşuşturmamız oluyor arkadaşlar. On oraya, on oraya, on oraya. Bakalım en sonunda yerini bulacak inşallah. İskeleyi Ali şöyle. Ben sana diyorum ki
Buradan bir dışarı çık da şunu koy.
Çek.
Ben sana kıyamıyorum böyle. Diyeyim ki kıyak geçiyorum. Ali diyorum kendini yorma diyeyim ama anlamıyorsun ki.
Nasıl olacak?
He.
Yok ya, gel iki saatlik işi niye?
Biraz hastasın diyorum. Olsun. Ne bileyim ben. Ama balkonunki güzel durur bence.
Hı?
Burada bilmiyorum ne bileyim ben ayrı bir desen olsun dediydim de.
Ben de biliyorum desen olur mu?
Şuraları yaparım.
Şöyle güzelce
Şuraları kapıyı yaptıktan sonra mı sıvayacaksın Ali?
hemen harcımı yapayım.
Şuraları.
Nasıl?
Kapıyı buralarda değil mi?
Şurayı bitirir buraya geçerim. İçerinin klozet şeyini yerleştiririm. Orası çektik sonra da e, oranınkini yaparım.
Şeyin direkt fayansı bir kat üstüne çekelim mi?
Direkt fayansı. He öyle diyeceğim. Giden sene yap dedim mi? O şekilde yapacağım.
Ee, üstüne. Yine şunun en sonunda şuna yine bir neyse. Ona yine bir su koruk olmasa. Akşamüstü de burayı yine şu bidonları neyinde şey yapayım da onları çıkaralım sonra. Allah'tan e, arkadaşlar elinde barda çırpıyı olmasa elektrik vazifesinde bu koruyor. Tablelerimizi güneş atma. Hepsini de keşke çıkartmasam. Hı. Arkadaşlar gene diyeceğiniz.
Bugün hiç rüzgar esmiyor.
Demin iyi esiyordu nazarım dedik. Vallahi iyi esiyordu sabah. Başlamış dediydim. Belli olmuyor, bizi kandırıyor herhalde rüzgar Ali.
Olabilir.
Demin ne güzel esiyordu geldiğimizde.
Ya Bismillah diye çalıştırak bakalım.
Çalıştır. Hı. Arkadaşlar ben de buraları şöyle gücümün yettiğince ortaları şöyle toplayacağım. Şurayı güzelce şöyle şuradan ağrı şöyle ıslatıp görmüş olduğunuz gibi buralar döküntü, çöl çöp. Buraları güzelce ne köpüklerin şeyleri. O köpükleri aslında bir yer olsa da güzelce ne şey yapsak Ali.
Hı?
O köpükleri şu banyonun köşesine bir yere koyayım mı? Yarın yine kalkacak zaten.
He.
Ağır ağır. Şu köşeye yığayım mı şuraya?
Banyoya koyma. Suladığım yerin şeyin arkasına doğru koy.
Duvar çizilirse olmaz.
Çizilmez.
Ali de görmüş olduğunuz gibi hemen tavanından arkadaşlar kalekini karı verdi, iskelesini süpürdük ama gene de dökülen az da olsa bir dökülecek, o kadar olacak. Çivileri de arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi sıvı sıvayacak. Ben bana kolay gele, sana kolay gele hadi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi sana da kolay.
Ben de şuraları bir ıslatayım, ağır ağır süpüreyim arkadaşlar. Bazı videoları çekemiyorum.
Başlamışsın.
Başladım, ne yapayım?
Arkadaşlar Ali tavanından duvarından başladı. Yapıldıkça arkadaşlar insan biraz daha değil mi?
Biraz zor ama tavan ne yapacağım?
Olacak, yapacak bir şey yok.
Başka bir çözüm yok.
Sen arkadaşlarla baş başa koyuyorum, ben e, mutfak alanını temizliyorum. Tamam mı canım?
İyi bakalım.
O döküntüleri bir araya. Hepsini şöyle bir toplayayım.
Arkadaşlar Hatice Hanım kamerayı kurdu. Kaçtı. Ben de şöyle sizlerle yavaştan yavaştan tavanı alırsak bu iş kolay arkadaşlar. Tavan biraz zor. Biraz da harcın biraz koyu olmuş. Biraz daha akışkan olsaydı daha güzel olurdu ama.
Allah bu işler hani biraz zor ama yapacak bir şey yok. Köpükleri toplamış ben. Yığarken alırken. Bunları bir koyacak yerimiz olsa da keşke koyuversek.
Ney?
Aha şu köpükleri. Şeyin arkasına mı yıkayayım bunları?
Ee, onların arkasına git.
Duvarın arkasına.
Evet, bence de iyi olur.
Yaparken yine elin onda zorlanacak bunlar.
Ee?
Yaparken ben sana diyeyim bir banyoya koyayım herif diyor.
Banyo koyma diyorum ben sana.
İyi o zaman kendim bilir. Bir daha bir daha. Sen oradan oraya oradan oraya alışkansın.
Ee?
Oradan oraya oradan oraya diyorum. Alışkansın. On oraya on oraya on oraya.
Orada işimiz bitti de onun için şu anda Hatice.
On kere. Ama kat kaneperi döşerken gene lazım olacak, o yüzden demiş.
E, tamam, önce banyo yapacağım.
Bilmiyorum onun için nereye yapılacak, nereye yapılacak da. Yine ufak da olsa belki yerlere yaparken tek tek lazım olur Ali. Diyorum ki bulunmayınca bunun bir parçasını bulamıyoruz diyorum.
Tabii ki.
Lazım oluyor.
Burada bir tane taş varmış arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar ben bu işin hiçbir şeyin dört dörtlük ustası değilim. Ama el yatkınlığı var. Bir de işi severek yapma var.
Daha nasıl yapacağım hele. Öyle.
Öyle.
Daha nasıl yapacağım diyorum. Eline sağlık. İyi iyi güzel. Ya.
Daha hepsini maşallah beraber yapıyor işte. Bir şey getirsek iki buçuktan üçten aşağı.
Evet, bazen ustalar getiriyor, arkadaşlarımız var. Akşam yorumunu okudum. Bir dışarı lavabo yaptırdım diyor, canımdan bıktırdılar diyor.
Ya gördün işte. O gün ne diyor, on beş gün gittim diyor abi balkona diyor.
Ya.
Maşallah siz yaptınız iki ayda seyir diyor diyor. Balkonum on beş günde yapmadı diyor, aradı. Yani halal olsun size diyor. Yani hani bu işler kendi yapmamız kadar çiğnemeyince ekmek yok hani. Kolay bir şey yok.
Aynen.
Yani Allah yine de gücümüzü kuvvetimizi Rabbim veriyor. Bazen itissek de titissek de arkadaşlar arada her evde olan bir şey değil mi? O da ne yapar? Arada tuzu biber oluyor. El birliği olmaz olmaz. Biraz innelerinden şu an Allah'a şükür acısı var, yok demiyorum. Fazla ayakta durduğum zaman biraz şey yapıyor ama biraz böyle bu sırada kendimi pek fazla yormamaya kararlıyım. Ali ağır ağır yapayım. Şeyler dursun mu çıtalar?
E?
Çıtalar köşeleri de alıyor.
Sita köşe derken?
Şeyler.
He. Onun iki tanesini getir şuraya zaten. Şurayı yapacağım ya Hatice. Camın önüne yapıyorum, getir.
Yarımları veriyorum o zaman, dur.
He, bir de maket bıçağı ver.
Bir dakika canım, bir dur.
Bükme bükme onları.
Bukmedim, kendi, bu kendi bukulmuş. Orada kendi bukulmuş, ben bukmedim. İki tane mi isteyeyim?
Getir. He?
İki mi isteyeyim?
İkisini de uzunların getir yapayım şuraya.
Market nerede? Cam ağzına demiyor mu?
He he.
Baksana yeter mi şunlar ikisi?
Ya yeter mi Hatice, bir bak ona göre göz var nizam var.
Büyüğü mü istiyorsun, ufağı mı ne bileyim ben her keseceğim mi?
Söylüyorum, büyükleri getir diyorum sen. He.
Allah Allah. Köşelere şunlar belki tam gelecek diye bağırayım ki.
Sen de bağırtma.
Bağırmaya meraklısın. Bağır. Alıştım nasıl olsa. Tut.
Maket bıçağı da getir.
Ha bukulmuş. Ben bukmedim vallahi.
Vallahi büküp büküp bir de bükmedim de.
Vallahi bir tek ben bukmedim. Kendin korka bukmuşsun. Tut. Aha bak yamutmuşsun. Bana bir şey deme. Ben etmedim arkadaş.
Maket bıçağını getir, maket bıçağı.
Market nerede?
Bu. Hay maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar Hatice Hanım da tozuttun yalnız.
Tozuttum, dünya suladım ama sağ solu topladım. Ali süpürdüm, ne yaptım?
Arkadaşlar bu şekilde sağ olsun, ellerine sağlık.
Senin de eline sağlık. Şimdi bunu da kovayı getireceğim, kovayı dolduracağım. Aşağı atavereceğim aynen.
Güzelce atacağım.
Sana da kolay gele.
İyi.
Sen ne yaptın? Bir de sen.
Ben de ne yapayım? Cam kenarlarımın köşelerine koydum.
İyi, eline sağlık diyeyim şimdi.
Ondan sonra tavana azıcık bir şey çektim. Şimdi harç yapacağım.
Artık mı bitti?
He.
Arkadaşlar balkonu da görmüş olduğunuz gibi suladım. Süpürdüm. Suları görmüş olduğunuz gibi suları elle karıştıracağı suları da ben de güzel bir şekilde doldurdum. Süpürü bir teş tane süpürmek bizim görevimiz mi derler Ali?
Evet.
Süpürmesek olmuyor değil mi? Sen ne yaptın?
Ben de burayı neredeyse yarılamak üzereyim.
Hı. Daha yarılamamışsın nereye? Yarımı yarısı olmamış.
He.
Dur.
Ama pencerenin önünü yaptım şu köşede.
He, ona mı uğraştın?
He.
İyi, iyi. En önemlisi zaten dediğin gibi ora biraz şey yapıyor. Ondan sonra geri yanına gelir Ali.
Ya şöyle. Zaten yarı oldu diyeceğim. Baksana şuradan alacağım.
Arkadaşlar zaten duvara da süreç tane tavan kurur. İkinciyi de ondan sonra süngerledim. İn dediğin gibi iyi olur. Bilmiyorum Ali'ye ben bırak dedim. Yoruluyorsun dedim ama Ali şöyle bence boyayı verdim in. Eski böyle koyu tahtaları gibi daha desen şöyle çok güzel olacağını düşünüyordum arkadaşlar.
Oluyor da öyle de.
E, güzel olurdu ya.
Böyle de güzel.
Canı rahat etmedi ben biliyorum da. Ama çok güzel olurdu desen. İyi fazla yerlere dökmeden Ali. Ben de yoruldum, mecbur oturacağım. Şuna su dolduruyor mu?
Hı.
Şuna da su koyacağız mı?
Ee.
İlana.
Ee de, kuvvet de.
Kuvvet mi? O da ya. Ona da koyacağız mı?
Ee.
Ona da neyse.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Arkadaşlar Hatice Hanım depodaki suları bitirmeye uğraşıyor.
He.
Onun için de benim su kesildi gibi sanki.
Az var da. Var var.
Var mı?
Var. Var var. Sinek boklar.
Arabayı yıkıyor sağ olsun. Eline sağlık.
Sinek boklarını yazık dedim. Şöyle kuş boklarını yazık. Devlet kuşu gibi sıçmış.
<laughs>
Ben de onları yıkayayım dedim. Duramadım.
İyi bakayım.
İyi bili yok. Temizce oluversin Ali.
En azından dışı şöyle gitsin, tozu toprağı alsın ya hadi.
Ellerine sağlık şimdiden.
Sağ ol. Yeter bu suyumuz fazlasıyla. Kaplarını da karacağını doldurdum.
İyi.
Tamam mı? Fazla.
Depoda suyu da bitirme ha.
Yo yo bitirmem bitirmem. Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.